Merhaba, Çelik Kanat eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz penentrant işlemi. Genelde malzeme üstünde çatlak bulunan alanlarda penentrant işlemi uygulayaraktan işlemimizi yapabiliriz ve çatlak bölgeleri net bir şekilde görebiliriz. Penentrant nasıl yapılır ondan bahsedeceğim şimdi. Öncelikle yüzeyi temizledikten sonra kullanmamız gereken üç malzeme var. Bunlar öncelikle penentrant, ardından remover dediğimiz içinde alkol bazlı ve tiner bazlı bir spreyimiz. Hemen ardından developer ve ondan sonra tekrardan cleaner'la temizleme işlemimizi bitirip gözle muayene yapabiliriz. Tabi cleaner'dan önce cleaner ya da remover, bundan önce developer'ı kullandıktan sonra bir gözle muayene yapıyoruz. Hemen ardından işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Hatta şöyle bakacak olursak şöyle işlem basamağı da bulunmakta. Videoyu durdurup şu dört basamağı kendiniz de bakıp inceleyebilirsiniz. Kullanacağımız malzemeler şöyle gösterecek olursam C R elli penentrant kullanacağız, B T altmış dokuz Remover ve B T yetmiş developer kullanacağız. Developer geliştirici, yani penentrant işlemini gerçekleştirdikten sonra uyguladığımız sprey ile, yani kullandığımız sprey ile itibaren yüzeyi net bir şekilde bize gösterecektir. Amacımız o. Öncelikle malzeme yüzeyimizi temiz bir bezle üstünden geçiyoruz. Alanı temizlememiz gerekiyor. Şayet şurayı kullanacağımı düşünürsem sadece şurayı inceleyeceğim ve çevre, çevre alanını inceleyeceğim. Ondan sonra çatlak olan bölümleri net bir şekilde görebiliriz. Öncelikle penentrant işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Tabi bu işlemi yapmadan önce bir çalkalama işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çalkaladıktan sonra gerekli olan alana sıkabiliriz. Spreyimiz biraz daha dağılan bir ürün olduğundan dolayı alanı biraz daha temiz ve geniş tutmamız gerekiyor. Penentrant işlemimizi yaptıktan sonra yirmi dakika ya da yarım saat, maksimum yarım saat yani otuz dakika beklememiz gerekiyor. otuz dakikadan sonra işlemimize devam edeceğiz.
Yarım saat bekledikten sonra işlemimize devam edeceğiz. Penentrant yani kırmızı penentrant işlemimiz normalde minimum beş dakika, maksimum ise altmış dakikadır. Biz optimum olan zaman dilimi yani yarım saat bekledik. Hemen ardından şimdi penentrant işleminden sonra bu temizleyici cleaner e, remover malzememizle yüzeyi temizleyeceğiz. Hemen ardından developer yani geliştirici malzememizi kullanacağız. Bu bir nevi dediğim gibi tiner gibi veya alkol gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir peçete yardımıyla alabiliriz. Remover'ın çözücü özelliğini görüyorsunuz. Temizleme spreyimizi yani cleaner remover'ı kullandıktan sonra developer spreyimizi sıkıyoruz ve ardından işlemimizi sonlandırıyoruz. Tabii bir beş ile otuz dakika arası beklememiz gerekiyor. Akabinde işlemimizi sonlandıracağız. Yani son olarak gözle muayene işlemimizi yapacağız ve işlemimiz bitecek.
beş ila otuz dakika arası beklememiz gerekiyor. Ben on beş dakika bekleyip işlemimi bitireceğim. on beş dakika bekledikten sonra şimdi ise gözle muayene işlemi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz üzere şuradan çatlağın başlangıç noktası ile son bulduğu noktayı net bir şekilde görebiliyoruz. Çatlağın yayılma sistemini, yayılma oranını da net bir şekilde görebilirim. Artı olaraktan şuralar çatlak pozisyona uygun bir şekilde görünüyor. Keza atmış olduğumuz, daha önce atmış olduğumuz pop perçin üstünde de malzemeler e, net bir şekilde görünmekte. Şöyle baktığınız zaman şu perçinlerin üstü, şuralar çatlağın oluştuğu net bir şekilde görünebiliyor. Penentrant işlemimiz bu kadardı. Tekrarlıyorum. Son olaraktan penetrantın nasıl yapıldığını net bir şekilde öğrenmek istiyorsanız şu şekilde şuraya koyup bakabilirsiniz. Öncelikle kırmızı penetrantımızı kullanıyoruz. Kullanmadan önce tabi temizliyoruz levhamızı, çalışacağımız alanı. Ardından beş ile yarım saat, yani beş dakika ile altmış dakika arası bekliyoruz. Optimum ise yarım saattir. Yarım saat bekledikten sonra işleminizi net bir şekilde elde etmiş olursunuz. Hemen ardından temizleme aletimiz olan, temizleme spreyimiz olan şöyle developer'ımız, temizleme spreyimiz ve penentrant şu şekilde karşıya koyduğumuzda tekrarlıyorum. Öncelikle yüzeyi temizliyoruz. Ardından kırmızı penetrantı kullanıyoruz. Şöyle. Hemen ardından yüzey temizlememiz için şöyle kullanacak olursak, daha sonra mavi olan temizleme cleaner remover e, spreyimizi, en son olaraktan sarı developer yani geliştirici e, spreyimizi kullandıktan sonra son olarak dördüncü basamak gözle muayene ettikten sonra işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Penentrant işlemimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.